Gerçeği öğrendiğine göre artık karar Adnan'ın.
Bu konuyu hiç bilmiyormuş gibi davranamam artık.
Ama Behlül'e ne kadar güvenebiliriz ki?
Ne kadarını biliyorsun?
Neyin?
Numara yapma. Babanın marifetlerinin hepsinden haberim var değil mi? Babanı Elif'in evinden çıkarken gördüm.
Bana bak!
Aa, aa, çocuklar, çocuklar!
Ya Behlül bu evden gider ki en iyisi bence bu olur.
Ne?
Birbirinize aşık olduğunuzu söylemiş.
Ya da mutlu son. Nihal'le Behlül evlenir.
Hoşuna gitti bakıyorum. Ama Adnan'ın tepkisi seni evden uzaklaştırmak olursa yine böyle gülebilecek misin?
Uzun zamandır benimle konuşmak istediğin bir şey varmış da konuşamıyormuşsun gibi geliyor bana.
Senden kopamıyorum. Kopamayacağım da. Çok seviyorum. Deli gibi seviyorum.
Halid Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eserinden Aşk-ı Memnu. Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.